Evet, öncelikle tabii DAEŞ'le alakalı olarak çeşitli dünya ülkelerinden, başta Avrupa olmak üzere ülkemiz üzerinden turist olarak gelip Suriye'ye geçenler noktasında zaman zaman gerek şahsım, gerek Sayın Başbakan, gerek Dışişleri Bakanımızın açıklamaları oldu. Eğer bizlere bunlar bildirilirse bizler bunları sınırda yakalar, ondan sonra da iade ederiz şeklinde. Tabi buradaki rakamlar, Dışişleri Bakanım da yanında, nihai rakamları doğrusu şu anda nereye geldi onu bilemiyorum ama çok ciddi bir rakam olduğuna ben de şahidim. Ve bunları iade ediyoruz. Bundan sonra da bu şekilde bizlere bildirilmesi halinde bunları yakalayıp iade etmek bizim hem insani hem vicdani görevimizdir. Bunu açıkça söylemem lazım. Ama Tunus'ta yani çok çok farklı güzel emellerle oradaki tarihi bir yeri, bir müzeyi gezmeye gelmiş olan bu turistlere karşı yapılan eylemin hiçbir takdir edilen veyahut da kabullenilebilir yanı yoktur. Bu bir cinayet, bir katliam. Bu katliama karşı da tüm ülkeler, tüm insanlık hep birlikte bir defa ayağa kalkmalıdır.
Çözüm süreci kapsamında bir izleme heyetinin oluşturulduğu dile getirildi ve Kadir İnanır, Deniz Ülke Arıboğan ve Avni Özgürel gibi isimlerin olduğu söylendi. Ancak tam da teyit edilmedi hükümet tarafından. Değerlendirmelerinizi alabilir miyiz bu konuya ilişkin? Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, ben gazetelerde okuyorum. Yani böyle bir şeyden doğrusu benim bir haberim yok. Ve şunu da çok açık net söyleyeyim. Bu olaya da ben olumlu bakmıyorum. Çünkü başbakanlığın döneminde de işte akil insanlar içerisinden bir grubun gitmesini nasıl bakarsınız, nasıl değerlendirirsiniz dedikleri zaman bunları doğru bulmadığımı, böyle bir şey düşünmediğimizi o zaman da söylemiştim. Aynı şeyi şimdi de söylüyorum. Bu zaman zaman biliyorsunuz ta daha bile çeşitli roman yazarları biliyorsunuz gönderilmiştir, gitmişlerdir. Ne netice alındı?
Herhalde yeni romanlar mı yazdırılacak? Böyle bir adım mı atılacak? Bunlara gerek yok ve bunları doğru da bulmuyorum. Bu da benim samimi düşüncelerimdir. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. Allah'a ısmarladık asker. Nasılsınız?